Bakın çok önemli bir konu var. Özel güvenlik görevlilerinin taşıma ruhsatlı silah sahiplerinin silahını muhafaza amaçlı emanete alma yetkileri yoktur. Örnek, K Y K'da çalışıyorsunuz. Ruhsatlı da olsa silahla girilemeyecek yerler sayılmıştır kanunda. Hastanelerin psikiyatri bölümleri, doğru mu?
Adliye.
Adliyeler, mahkemeler, duruşma salonları, eğitim öğretim kurumları, öğrencilerin toplu olarak kaldıkları yurtlar, her türlü spor müsabakaları, sendika, e, sendikaların toplantıları, her türlü toplantı ve gösteri yürüyüşleri, doğru mu? Buralara ruhsatlı da olsa kimseyi biz silahla almıyoruz arkadaşlar. Ama A V M'ye girebilir mi? Girebilir. Hastaneye girebilir mi? Girebilir. Bizim amacımız ne? Ruhsatsız silahı, belgesiz silahı denetlemek, emanete almak, şahsı muhafaza altına almak. Yoksa hastane ve A V M'lere girebilir. Ama K Y K'da görev yapıyorsunuz. Bakın ne diyor? Toplu olarak öğrencilerin kaldıkları yerlere ruhsatlı da olsa silahla kimse giremez diyor. Ne yapıyor bazı K Y K'daki arkadaşlar? Bunu yapanları gördüm. Yenileme eğitimini de veriyoruz çünkü biz. Diyor ki biz diyor şahsın diyor silahını alıyoruz. Şarjörü kendisine teslim ediyoruz. Çıkarken imza karşılığı tabancayı geri veriyoruz. Hayır. Bakın ne diyor? Özel güvenlik görevlilerinin taşıma ruhsatlı silah sahiplerinin silahını muhafaza amaçlı emanete alma yetkileri yoktur. Böyle bir yetkimiz bizim yok. Bu e, yetkimiz olmadığı için bunu da yapmayın arkadaşlar. İleride sizin de başınıza gelir. K Y K'da e, size bir talimat verilir. Yani böyle bir yetkinizin olmadığını bilin. Ama ısrarla diyelim otokarda çalışıyorsunuz veya Türk Traktör'de çalışıyorsunuz. Organize sanayide e, bir fabrikada çalışıyorsunuz. Adam dedi ki kardeşim ruhsatlı e, silahla gelen vatandaşların tabancasını emanete al, çıkışta ver. Bakın arkadaşlar, bu kanunsuz emirdir. Yani Türk Ceza Kanunu yirmi dördüncü maddede bundan uzun uzun bahseder. Kanunsuz emir ast diyor, üstten aldığı emri mevzuata uygun olup olmadığını değerlendirir. Eğer bu mevzuata kanuna uygun değilse bunu diyor emri verene bildirir. Emri veren bunu yazılı olarak ısrarla tekrarlarsa diyor ast diyor bu e, emri yerine getirir ama sorumlu olmaz. Emri veren sorumlu olur. Biz bazen yenilemelerde e, bunu tecrübe ettik. Yazılı olarak emir vermiş, talimatname vermiş. Ruhsatlı silahlar işte belirlenen e, kilitli dolaplarda muhafaza edilecek, emanet alınacak, çıkışta şahsa verilecek. Arkadaşlar tamam, yazılı olarak emir vermiş, özel güvenlik görevlisi arkadaşlar bunları yapıyorlar. Ama yazılı emre istinaden yapıyorlar. Ama kanunsuz bir emir. Bakın kanunsuz emre de örnek verdim.
Bir de konusu suç teşkil eden emir vardı Türk Ceza Kanunu yirmi dörtte, hatırlarsınız. Mesela diyor, ne diyordu? Darbedeki e, savaş uçağı pilotlarına ne dedi komutanları? Darbeci komutanlar, binin F on altılara, gidin meclisi bombalayın, özel hareketi bombalayın, vatandaşları bombalayın. Bunlar da ne yaptı? Emri yerine getirdi. Ama bu neydi? Konusu suç teşkil eden emirdi. Bu emir kesinlikle yerine getirilmez. Yerine getiren de emir veren de sorumluluktan kurtulamaz diyor Türk Ceza Kanunu yirmi dördüncü madde. O yüzden arkadaşlar siz bunu bilin. Ama yazılı olarak emir varsa, yöneticileriniz ısrarla ruhsatlı e, silahları emanete alın diyorsa da yani yapacak bir şey yok. Yazılı emre istinaden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama normalde böyle bir yetkimizin olmadığını bilin. Ve bunu üstünüze, yöneticinize bildirin. Bizim böyle bir yetkimiz yok efendim. Ben bu şekilde ruhsatlı silah sahiplerinin silahlarını emanete alamam. Alacaksın. Al sana yazılı emir. Peki yazılı emre istinaden alırım. Ama kilitli dolabın olacak. Yani o silahla kimse oynamayacak. Yoksa ben silah koydum çekmeceye. Ondan sonra bir sigara içmeye çıktım. Benden sonraki arkadaş açtı. Bak bir baktı makaralı Smith Wesson hiç görmemiş. Hep şarjörlüğe alış, alışkınız ya. Patlattı adam, Allah korusun. Tak! İsmin ne? El Fatiha. Allah korusun. Arkanda kim duracak ondan sonra? Var mı senin kanuni yetkin? Yok. Yani ne var? Yazılı emre istinaden görev yapacak. Emri veren sorumlu olacak. Ama ne diyorum? Kilitli dolabın olacak. Kilitli dolap yoksa yine alma. Kıyameti kopar, alma. Nerede şey yapacağım ben, emanet alacağım? Nerede e, saklayacağım o tabancayı? Kilitli dolap yoksa çekmeceye mi koyacağım? Kendi belime mi takacağım? Yok. Benim böyle bir yetkim yok arkadaşlar. Evet, kontrol noktalarında bulunması gereken görevlilerden bahsediyoruz. Yönlendirme görevlisi, yoğunlukta yönlendirme görevlileri arkadaşlar. Havaalanlarında ne yapıyor? Buyurun, buyurun, buyurun. Çünkü kısıtlı bir zaman var. Yani herkes aynı kapıya yığıldığı zaman ne oluyor? Kontrol uzuyor. Hemen yönlendirme görevlisi, yine kontrol görevleri bizim e, üstümüzü metal kapı dedektöründen, duyarlı kapıdan geçerken kontrol eden ve eşyalarımızı X-ray'den geçerken içleri açılmadan kontrol eden kontrol görevlileri var. Koruma görevlisi de var arkadaşlar. Yani orada çalışanlarda bir de koruyan var. Bizim mesela e, trafik uygulamaları yapardık biz. Asayiş uygulamaları yapardık. Yani e, durduran görevler farklıydı. İkaz timimiz vardı, kontrol e, görevlerimiz vardı. Bir de bizi koruyan koruma timimiz vardı. Orta ve füze, çelik yelekli, uzun namlu silahla bizi e, görebilecek, sürekli e, insanların hareketlerini gözlemleyen koruma ekiplerimiz vardı arkadaşlar. Evet, bir de kontrol noktası sorumlusu var. Mutlaka e, Bu sorumlu mutlaka oluyor arkadaşlar. Çünkü orada problem yaşanıyor. Vatandaşta problem yaşanıyor. Daha profesyonel iletişime geçecek sorunlar oluyor arkadaşlar. Evet, kontrol noktalarının oluşturulmasında neleri kontrol ediyoruz biz kontrol noktalarında? Yayaları kontrol ediyoruz. Personel kontrolü, yaya kontrol noktasında kimler geçiyor yaya kontrol noktasına? Çalışan personel. Personel de kontrol ediliyor arkadaşlar. Maddi değeri çok yüksek bir üretim yapan fabrikada belki de personel de içeriden malzeme çalıyor. Doğru mu? Yani bunları da duyduk. Adam e, bakır işte döküm fabrikasında bakır üretiyor. Adam bakır çalıyor. Bakın personel yapıyor bunu. O yüzden giriş ve çıkışlar da personel de kontrol ediliyor. Doğru mu? Kimseye güvenmeyeceksin. Ziyaretçiler, posta kontrolü ve resmi görevlerin kontrolleri demek ki yaya kontrol noktasında yapılıyormuş. Bu sınav sorusu. Yaya kontrol noktalarında kimlerin kontrolü yapılır? Sınav sorusu. Bakın personel, ziyaretçiler, posta kontrolü ve resmi kontroller, resmi görevlerin kontrolü arkadaşlar. Bir de araç kontrol noktalarımız var. Bakın araçlar nasıl yavaşlatılıyor, durduruluyor? Hidrolik bariyerler, ters kapan, kollu bariyer, sürgülü demir kapı, engelleyici ve hız kesiciler ile araç kontrol noktasında araçlar durduruluyor. Özel güvenlik görevlisi aracın içini ve bagajını elle arama yetkisi yok arkadaşlar. Doğru mu Yasin? Elle arama yetkimiz yok.
Doğru hocam.
Elle arama yetkisini ne zaman kullanıyorum ben? Arama emrim varsa. Eğer e, bir ihbar varsa, ama yanımda kim olacak? Genel kolluk olacak.
Genel kolluk.
Genel kolluk nezaretinde ben şartlar oluştuğu zaman elle mutlaka arama yapıyorum. Mesela spor müsabakalarında genel kolluk nezaretinde onların sorumluluğunda çalışırken ben elle e, arama yapabiliyorum.
Bu havaalanlarına girişlerde bariyerler oluyor böyle ve farklı farklı noktalara koyuyorlar. O bomba yüklü aracın direkt girmemesi için mi?
Tabii ki askeri e, tesislerde de var. Hız kesiciler diyoruz biz bunlara. E, bizim bir zikzak çizerek, yani aynı hızla, çünkü bomba yüklü bir araç da olabilir. Aynı hızla girer, dur diyene kadar zaten infilak eder. Ama sen hız kesiciyle onu şu hareketi yaptıracaksan işte beş kilometreye, dört kilometreye kadar hızını düşürürsün, doğru mu? Yani dur dediğinde de durmak zorunda. Durmadı artık e, her şeye razıdır. Evet, araç altı inceleme kamerası ve araç aynası ile araçların altları inceleniyor. Ayrıca bu tür kontroller komisyonca izin verilmesi halinde görev hayvanlarıyla da yapılabiliyor. Suç unsuru ile karşılaşılması halinde derhal kime bilgi vereceğiz? Genel kolluğa bilgi vereceğiz.
Genel
Evet, kamera izleme odaları arkadaşlar, bakın alışveriş merkezlerinde bir görevimiz de kamera izleme odalarındaki görevlerimiz. Alışveriş merkezi yönetmeliğinin on dokuzuncu maddesine istinaden arkadaşlar, bakın her yer kamerayla izleniyor. Her yer. Nereler izlenemiyormuş?
Bebek bakım odaları ve tuvaletler kamerayla izlenemiyor. Hangi yönetmeliğe göre? Alışveriş merkezi yönetmeliği on dokuzuncu maddeye göre. Bebek bakım odaları ve tuvaletler haricindeki her yer kamerayla izleniyor. Ama bu kayıtlar ne kadar saklanması gerekiyormuş? Sınav sorusu. otuz gün saklamak zorundayız. Herhangi bir hırsızlık oldu, herhangi bir suç işlendi A V M'de. otuz gün saklamak zorundasın. Arşivde tutmak zorundasın. Genel kolluk gelecek, diyecek ki, atıyorum biraz da reklam yapalım. Watson e, mağazasındaki bir hırsızlıkla alakalı senden kayıt isteyecek. Veya A V M işte ortak alan o yemekhane fast foodların olduğu en üst katta bir kavga çıkacak. Oradan adam tutacak, döner bıçağıyla üç kişi yaralayacak. Bunun kayıtlarını isteyecek senden. Doğru mu? Ben bu kayıtları otuz gün saklamak zorundayım arkadaşlar. Konuşmak isteyen, evet, telsiz konuşmalarından bahsedeceğiz. Telsiz konuşmalarımız bizim kısa, net, öz, anlaşılır olacak. Öyle Ahmet dayı nasılsın, birinci kattayım yeğenim, böyle bir konuşma yok bizde. Telsiz konuşmalarında konuşmak isteyen istasyon önce kendi kodunu anons edecek. Atıyorum ben Şahin'im. Şahin Serçe. Şahin Serçe, Serçe dinliyorum. İkinci kata iki tane personel, İvedi, erkek personel. Anlaşıldı, bitti. Yani telsiz konuşmaları kısa, net, anlaşılır. Yalnız şu sınav sorusu olabilir. Telsiz konuşmalarında konuşmak isteyen önce kendi kodunu söyler, önce kendi kodunu kendini tanıtır, sonra konuşmak istediği istasyonun kodunu söyler. Ve diyor arada merkez varsa eğer, mesela Emniyet Teşkilatı'nda, Jandarma Teşkilatı'nda merkez var. Biz mesela şöyle anons ederdik, işte elli dokuz otuz merkez, elli dokuz otuz iki. Araya merkezi sokardık. Çünkü çok uzun mesafelerde biz konuşma yapıyoruz. Bazen çekmiyor telsiz, merkez bizde aracılık yapıyor arkadaşlar. Bakın merkez varsa işte Şahin merkez Serçe. Ama bize merkez yok. A V M'de kısa bir kanal kullanıyoruz. Ama bu kısa kanal laubali konuşmalara sebebiyet verebiliyor. Hiçbir zaman laubali konuşma yapmayacağız. Ciddiyetsiz konuşma yapmayacağız. Telsizle e, espri yapmayacağız. Ciddi olacağız. Kısa, net, anlaşılır konuşacağız. Evet. Bunu da geçtim. Şimdi devriye hizmetlerimiz. Bakın. Güvenlik tedbirleri alınırken tehlikeler hesaplandı. Riskler, risk aşaması, risk analizi yapıldı. Önem aşamasına göre sırayla tedbirler alındı. Kontrol noktalarımız kuruldu. Kontrol noktalarında yaya ve araçları kontrol ettik. Şimdi ne? Devriye hizmetleri. Arkadaşlar devriye hizmetleri de güvenlik tedbirlerindendir. Hatta çok önemli bir hizmettir. Çark Caddesi'nde görüyorsunuz polis arkadaşlarımız değil mi? Sivil polisleri. Amaç ne? Halkın huzurunu bozan kişileri anında müdahale etmek. Veya bir suç işlendiğinde anında müdahale etmek.
Değil mi? Yani bir de önleyici olarak görev yapmak. İnsanlar orada hem resmi polisleri görüyorlar hem de sivil polisler var. Sivil ve resmi polislerin görev alanları farklı, amaçları da farklı. Siviller tanınmamak için anında müdahale edebiliyorlar. Resmiler önleyici olarak çalışıyor, caydırıcı olarak çalışıyor. Hepsinin görevleri farklı. Ama sürekli irtibat halindeler. Yani resmiler, siviller Çark Caddesi'nde irtibat halindeler. A V M'lerde görüyorsunuz değil mi? Sürekli devriye atan güvenlik görevlileri var. Devriye en az iki e, görevli tarafından atılır. Ve biz A V M'lerde tek gezenleri de görüyoruz ama bu bana sorarsanız yanlış. Çünkü tek başına devriye, tek başına görev olmaz. Tek başına ekip olmaz. Bir tutanağa bile imza atılacakken en az iki imza gerekiyor. Yani iki, iki tane e, memurun imzası gerekiyor. Tek e, başına devriye olmaz arkadaşlar. Attırıyorlar mı? Attırıyorlar. Bana sorarsanız çok yanlış. Mevzuata da aykırı.
Kimse kimseyle iletişim kuramıyor ki. Onlar da o yüzden diyor hani iletişim kurmak sıkıntılı. O yüzden tekli gidiyorlar. Yani yok şöyle derler, yok böyle derler diye.
Yani e, gerçekten aykırı. Devriye hizmetleri veya ekip hizmetleri. Şimdi araçla devriye hizmetleri var mesela. Birazdan göreceğiz. Tek başına araçla devriye olmaz. Mutlaka iki kişi olman lazım. İşte sürücü sol tarafı kontrol ederken diğer sağında oturan sağ tarafı kontrol eder. Başıma bir şey geldi. Ben tek başıma yani yemin etsem inandıramam ki kimseyi. Ama yanımda bir şahit olduğu zaman değil mi?
İnan.
Yani evet iki kişiyiz kardeşim biz. Çünkü tutanak öyle bir şey ki tutanak. Tutanak e, aksi ispat edilene kadar hukuki delil niteliğindedir.
Personel.
Doğru mu? Aksi ispat edilene kadar tutanaklar hukuki delil niteliğindedir. O yüzden benim en az iki imzam olacak orada. Evet, görev alanı içerisinde yetkili amirler tarafından belirlenmiş bölge ve güzergahlarda devriye hizmetleri amacı arkadaşlar. Bakın ne diyor? Görev alanı içerisinde yetkili amirler tarafından belirlenmiş bölge ve güzergahlarda genel emniyet ve asayişin sağlanması. Amaç neymiş? Genel emniyet ve asayişin sağlanması devriyenin amacı. Suç işlenmesinin önlenmesi, yani caydırıcı olmak, önleyici hizmet. Veya diyor suç işlendikten sonra suçların yakalanması, olay yeri ve delillerin korunması ile gerektiğinde görev bölgesindeki insanlara yardımcı olunması gibi görevlerin yaya ve motorize olarak yerine getirilmesine ne deniliyormuş arkadaşlar? Devriye hizmetleri deniliyormuş. Devriye hizmetleri, bakın devriye hizmeti ne diyor? En az iki görev tarafından yürütülür. Bunu ben demiyorum. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun diyor. Veya ilgili kanunlar diyor. Doğru mu? Yani ben burada Çark Caddesi'nde bir tane polis memuruna devriye attırabilir miyim? Hiç gördünüz mü tek devriye? Bütün devriyeler iki kişidir.
Hocam.
Evet, dersimiz vardı. Olsun.